Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için gri renkte ve batik renkte bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Birkaç sıra ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı 8 ve 8'in katları artı 7 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Diğer rengimize geçmeden önce örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Hava sıcak olduğu için ip biraz elime yapışıyor. Örmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Diğer rengimi bağlayarak sabitliyorum. Batik ipimi bağlayarak sabitledim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Renk geçişi yapmak için kenar ilmeğim olan ilk ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm ve yan yana 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimle beraber 6 ilmek oldu. Bir sonraki ilmeği örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeği örmeden aldım ve arada 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi düz olarak ördüm ve yanındaki ilmeği örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Yanındaki ilmeği örmeden aldım ve kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeğim olduğu için son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıra başındaki gibi sıra sonunda da kenar ilmeğiyle beraber 6 ilmeğimizi batik ipimizle örmüş olduk. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Batik ipimle örmüş olduğum renkli ilmeklerimi örgümün arka yüzünde düz olarak örüyorum. İlmeklerimi düz olarak ördüm. Gri ilmeğimi örmeden aldım. Aradaki renkli ilmeğimi düz olarak ördüm. Gri ilmeğimi örmeden aldım. Yine renkli ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. Aradaki renkli ilmeğimi düz olarak ördüm. Gri ilmeğimi örmeden aldım. Renkli ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi sadece ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Renkli ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. Aradaki renkli ilmeğimi düz olarak örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. Renkli ilmeklerimi düz olarak ördüm. Gri ilmeğimi örmeden aldım. Aradaki tek ilmeğimi düz olarak ördüm. Gri ilmeğimi örmeden aldım. Renkli ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Renkli ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Örgümüzün ön yüzünde ilmeklerimizin ters durması için gri ilmeğimi örmeden aldım. Renkli ilmeğimi düz olarak ördüm. Gri ilmeğimi örmeden aldım. Renkli ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sadece kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. Gri ipime geçiş yapıyorum.
İlk ilmeğimi de renk geçişi yapmak için düz olarak örüyorum ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arada örmeden atlamış olduğum gri ilmeklerim de dahil bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Sadece kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim ve kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı ve birinci modelimizi tamamlamış oluyoruz. Örgümüzün ön yüzünde ikinci modelimizi kuracağız. İlmeklerimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Renkli ipime geçiş yapıyorum. İkinci model uygulamasında ilmeklerimizin yerleri farklı olacak. Sadece başlangıç ve bitiş ilmeklerimizin yerleri, sayıları farklı olacak. Öncelikle kenar ilmeğimi düz olarak ördüm ve renk geçişimi yaptım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeği örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeği örmeden aldım. İkinci modelimizin başlangıç ilmekleri bu şekilde olacak. Yan yana 5 ilmeği düz olarak örüyorum. 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeği örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeği örmeden aldım. Bakın ikinci modelimizde ilk modelin aralarında kalacak şekilde bu ilmeklerimizi ayarlıyoruz. Yan yana 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Yanındaki ilmeği örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm. Yanındaki ilmeği örmeden aldım. Ve sıra sonunda bir sonraki ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi ters olarak örüp başlangıçtaki gibi iki ilmeğimizi de renkli ipimizle örerek tamamlamış olduk. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Renkli ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Gri ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Renkli ilmeklerimi örgümün arka yüzünde düz olarak örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi sadece ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Gri ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Gri ilmeğimi örmeden aldım. Aradaki 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. Renkli ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Gri ilmeklerimizi yine örmeden alıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonundaki kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Renkli ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Gri ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Renkli ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Gri ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi örüyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Gri ipime geçiş yapıyorum.
Batik ipimi bıraktım. İşimiz bitti ve ilk ilmeğimi düz olarak örüp renk geçişimi yaptım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arada örmeden atlamış olduğumuz gri ilmeklerimiz de dahil. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sadece kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim ve modelimizi son sırasındayız. Modelimizi böylelikle tamamlamış olacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Ve modelimiz birinci model uygulaması, ikinci model uygulaması olarak dönüşümlü bir şekilde ilerleyecek. Sıramı tamamladım. Ve örgümün ön yüzünde yine renkli ipime geçiş yaparak ilk model uygulamasındaki ilmek sayılarımız, yerlerimiz nasılsa aynı şekilde modelimizi kuracağız. Üçüncü model uygulaması birinci model uygulamasının aynısı olacak. Dördüncü model uygulaması ikinci model uygulamasının aynısı olacak ve dönüşümlü olarak modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Büyük parça üzerinde modelimizin görüntüsü bu şekilde. Batik iple de modelimiz çok güzel oldu. Dilerseniz sade bir renkle de modeli çalışabilirsiniz. Modelimize şöyle yakından ve farklı açılardan bakalım. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda örüp uygulayabilirsiniz. Ve örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.